Hadi Batu kalk kalk, kampa gideceğiz. Saat daha sekiz, hadi uyuma.
Emir ne kampı ya? Şu duygumuzu bir alamadık. Keltoş Ahmet seni kandırmıştı.
Gerçekten Ahmet araba kiralamış, geliyor.
Neyse aşağı inip hazırlanalım. Kesin kesin Keltoş Ahmet seni kandırdı Emir. Saat daha dokuz olacak şimdi.
Biz dün konuştuk, Ahmet araba kiralamış. Hadi Ahmet gelmiştir, kapıda bekleyelim.
Emir bir de Keltoş Ahmet'in gelmesi bir saat sürer.
Yok bak şimdi gelir.
Emir burada yüzsüz bir kız var.
Batu küfür etme, ayıp olur.
Ama gerçekten yüzü yok ki.
Galiba kıza nazar değmiş Batu.
Olur bir kurşun döktürelim Emir.
Batu parası senden ama.
Neyse Emir boş ver ya, Ahmet ne zaman gelecekti?
Batu sen yanlış yere bakıyorsun. Oradan gelmeyecek, diğer taraftan gelecek Ahmet.
Bir bakalım. Ha geliyor. Vallahi geliyor. Emir dur, ezecek lan seni. Emir gel gel. Emir gel. Emir bak ezecek ha. Ahmet'in zaten ehliyeti yok. Ve intelligence de var ama Brookhaven'da yok. Emir gel gel Emir. Emir seni eziyor Emir.
Batu ben taş gibiyim. Merak etme beni.
Ahmet'in işi belli olmaz. Her şey yapabilir. Bak hızı bile eziyor.
Batu vallahi kızlar gözlerimin önünde ezdi. Motor arabası da dev gibi, kaç T L'ye aldı bunu.
Benden bakalım kamyonete. Of taş gibi ha. Nazar değmesin inşallah.
Batu ben ha- haklı çıktım. Keşke iddiaya girseydim.
Ahmet iyi ki şapka takmışsın. Kafanı güneş geçer yoksa.
Hadi hadi girelim karavana. Çok içini merak ettim.
Of fena. Tuvaleti bile var. Oha yatağı bile var. Oh yatak şöyle var. Of. Ne güzel rahatmış ya. Sen burada ne yapıyorsun?
Bana tuvalet kağıdı uzatır mısın? Burada işim çok. Ben girdim. İlk kafan alır.
Ama ben gidiyorum, ayıp olur şimdi. Şoför bey ne zaman gideceğiz?
Hadi Ahmet gidelim.
Emir bile çatladı artık. Ahmet zaten çok yavaş gidiyorsun, bir şarkı aç. Ahmet kapat.
Ahmet kapat şunu.
Daha havalı şeyler yok mu Ahmet?
Ahmet kapat şunu. Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel.
Sesi aç, sesi aç.
Üç, iki, bir, sıfır.
Çok güzel bir şarkı.
Ahmet ilk defa güzel bir şarkı açtın.
Hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Emir geldik galiba. Yavaşlıyoruz.
Hadi inelim o zaman arabadan ya. Bir şarkı dinletmediniz. Hadi inelim, çok merak ediyorum.
Gidelim. Aa çok güzel olan yiyip yeşil. Burada tarla yaparız ha Ahmet. Ben burada yaşamak istiyorum.
Batu paramız yok ya alalım ya.
Tertemiz alan Ahmet buraya mı? Nasıl buldu acaba Keltocu Ahmet? Gel seni götüreyim drone yerine. Sen çok seversin. Sen dronları seviyorsun. Gel.
Evet, uçmayı ben zaten çok seviyorum.
Beni takip et gidelim.
Tamam, arkamdayım.
Emir gel şuraya da tırmanalım. Biraz kaslı ol Emir. Ama sen benden önce tırmanmışsın.
Batu hızlıyımdır.
Uçuyoruz ama eğitimimiz yok. Eğitim almamız lazım.
Neyse geri dönelim. Çadırlara yardım edelim.
Bak Emir, Ahmet yapmış bile çadırları.
Pembe çadır benim değildir umarım ya.
Umarım benim de değildir. Ahmet'indir.
Ahmet Usta, Ahmet Usta çadırları güzel yapmışsın ha.
Evet ha güzel yapmış Ahmet. Bakalım pembe çadır kiminmiş? Emir'inmiş.
Puh be, mor çadır benimmiş ya. Neyse bir şey olmaz ya.
Mis gibi tulumları da koymuş. Onu sarı renkte koymuş Ahmet. Maç zamanı.
Topu al, topu Batu.
Tamam. Ahmet aldı.
Hadi. Ahmet aldı. Koş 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 koş. Hadi ya.
Hadi alıyorum. Ahmet. Ahmet'i geçeceğim. Geçtim.
Batu al topu bana ver hadi ya. Biraz koşamıyorum.
Top sıkıştı.
Koşamıyorum hadi.
Aldım.
Gel gel gel.
Gidiyor.
Dur ben almazsam. Ah.
Emir sen alamıyorsun.
Hadi.
Ben aldım.
Hadi hadi hadi. Hadi. Batu biz takım olalım ha. İyi oynuyoruz ikimiz de.
Ahmet tek olsun.
Tamam.
Emir sen bırak ben alırım.
Tamam. Hadi ya, o zormaya başladı. Hadi hadi. Hop. Batu hadi. Aa, versene Batu ya. Hile yapıyorsun.
Dur ben zaten kaleye yaklaştım. Sana vermeye gerek yok. Kenara gitti. Gol mü? Gidiyor.
Hadi.
Top gidiyor top. Topu tutun.
Hadi nereye kaçacak? Yakalın yakalın.
Hadi. Şarkı zamanı.
Bana dinleyemedim. Bari burada dinleyin be. Hadi koçlarım çok güzel çalıyorsunuz.
Sizi ünlü yapacağım ha. Şimdi ben size şarkı söyleyeyim ha. Bir gece aslan varmış, ormanın kralıymış. Onun adı Emir'miş, aslan gibi kükrermiş. Nasıl söyledim, nasıl söyledim? Güzel miydi şarkım?
İdare eder yani. Çok güzel gündü ya. Ahmet Ahmet yalan söylemiyormuş.
Daha geliriz ya.
Futbol oynadık.
Şarkı söyledik.
Hadi iyi geceler Emir.
Batu sakın oynama ha.
Tamam. Hadi Ahmet biraz hızlı sür.
Yine bir şarkı aç.
Ahmet yine mi?
Of Ahmet ya.
Ahmet.
Bari sesini kız. Ahmet!
Ahmet!